Merhaba, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün çocuğun buff'ını <laughs> basacağız. Şimdi şöyle bir kardeşimize düz vuruş yapalım. Vallahi gençler, çocuk aldırmadı. <laughs> Tigre'den yük toplayarak atacaktım da çocuk direkt Q ile yaptığı için e, Q pençe yaptı ve orayı kazandı. Ama öldü. <laughs> Bu video biraz farklı olacak ya. Main'ime karşı oynuyorum. Tank kasacağım bu arada. Güzel. Şimdi ama öleceksin bak. Alev atıcı falan varsa yatarsın aşağıya. Şimdi bu çocuk kendi redini alıyordur şu an. Biz de şurayı bir alalım hemen. Şimdi zırh ayakkabısını yaptıktan sonra bir tane de canavar avcısı yapacağım. Şu itemi aynen. Çünkü bu item olduktan sonra karakter vuruyor. Güzel bir hasar çıkartıyor daha doğrusu. Kardeşim sal da yani şimdi. Sen şimdi yürüyemezsin ki. Öldün. Geçmiş olsun.
Kimseye merhamet yok.
Şimdi Fanny kendi mavisini almaya doğru gidecek. Gençler şuraya toplanır mısınız? Gel abi gel gel. Güzel.
Kan. Daha fazla kan.
Wow, oraya öldü. Beni bir korur musun? Aynen. Şunun bir buff'ını almaya çalışayım. Güzel. <laughs> Kardeşim, kardeşim, kardeşim vur lan şuna, vur vur. Ah lan Eudora. Allah seni kahretmesin. Boğazımda kalmıştı. <laughs> Güzel çaldık çocuğun buff'unu. Gayet güzel. Şimdi hemen bir kaçalım tekrardan.
Ama onlar
Kendi buff'ımızı almaya doğru gidelim. <laughs> Çocuğa buff vermemeye çalışacağım. Ya piklerimiz çok kırılgan. Çok kötü piklerimiz var ama doğru oynarsak üstünü bir kere ele geçirdik mi zaten gerisi gelir de.
sonra her bir parçayı
İşte önemli olan oynamak zaten. Bu piklere karşı
titre.
zor. Late game'de Layla iki tane vurur. Köpek gibi vurur. Öldüm bak mesela. <clears throat> Onu keşke ölmeseydin ama. Zorla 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 lan zorla.
Allah. Güzel. Kanka Fanny'nin buff'ı çıkıyor. İnşallah gelip bana ulti atmaz. Aynen. Yine buff vermedim. <laughs> Ay var ya çocuk. Kudurmuştur şu an var ya.
Bunu beğendin mi Hanekage?
<clears throat> Bir tane hemen zırh alacağım. Antik zırh. Bak bak. <laughs> Of ulan ya. Hiç güleceğim yok yemin ederim.
Beni durdurmaya çalışan herkes sonuçlarına katlanır.
Oo. Oo. Keşke kule bana kalmasaydı. Bu ne abi ya? İyi güzel. O da ölsün. Fanny benim buff almaya gittin sanırım.
Ninjutsu'ların en yücesi için yapabileceğim hiçbir şey yok.
Ben çocuğun yerinde olsam kendi bu buff'a giderim. Neyse dur bakalım bir, bir ümit. Bir ümit. Kardeşim bir yutayım olan. Teşekkür ederim. Güzel. <laughs> Ay. Çok güzelsin Angela. Teşekkürler atayım şöyle de. <laughs> Canım çok az ya. Oraya gidersem öleceğim muhtemelen. Pençemizi atmayacağız. Şu canları bir alalım. Çocuğun ormanına. Hadi aslanlarım hücum. <laughs> Çocuk bir tane bile buff alamadı şu an. <laughs> Mu aslanım benim, onu taradın. Çok güzelsin. <clears throat> Hemen bir saniye sonra ultim geldi.
Kaijin Red Zaizen.
Oğlum nereye gittin? Hop. Sapla. Sapla. Kaçarım ben şimdi. Allah.
Kimseye merhamet yok.
Tam sapladım. Ben ruhumu getirdim ama yine içeride kaldık. Gençler şuraya. Hemen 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 oraya hemen.
Sonuçlarına
Hücum aslanlarım geliyor. Hadi bakalım. Şöyle bir Fanny'e bakalım. Burada bir yerde yok tamam.
hepiniz yumruklarınızla Arındıracak.
Şöyle bir yutalım. <clears throat> Fanny artık şöyle <laughs> ayrı kittiriyor. Olması gereken. Kazanmak istiyorsa öyle yapması lazım. Arkadaşlar Fanny'nin buff'ı çıkıyor. Çok enerjimi harcamak istemiyorum. Saldırın ulan aslanlarım. Minotaur önden gider misin kankam? Güzel. <laughs> Garibim ya ama arkadaşlar kuleleri unutmamız gerekiyor.
Yoluma çıkan herkes Dağı'nın bir parçası olacak.
Şuradan şöyle bir. <laughs>
Pio Shai Kai Jin
Ay, ay, baksana aslanlarım beni nasıl kuruyorlar. <clears throat> Fanny gelip beni şu an tekleyemez zaten. Şimdi bir tane tırpan yapalım. Hem saldırı hızımız olsun. Hem slow'umuz olsun. <laughs> Bunu da alamadı. Güzel. Şimdi şöyle bir gidelim. Kanka sen öldün. Güzelsin. Fanny burada bir yerde misin agam? Yokmuş. Buradan kim gelir? Bir Eudora gelir. Yok mu Eudora?
Aldığım her can kendimi daha güçlü kılmak için.
Hop. Senin isyan yok kardeşim. Kardeşim güzel. <laughs>
Huzur içinde geber.
Gayet güzel. <clears throat>
Kan.
Allah kardeşim. Ya abi ben aşağıya bakıyordum ya. Angela Fanny'yi peşliyordu <laughs> esnada. Tüh. Bir tane Athena yapalım. Ondan sonra da ölümsüzlük yapacağız. Ya da zırh tane yapacağız. Abi buff almasın ya. Gençler buff almasın. <laughs> Öldün mü? Hadi. Ölmedi.
Cehennem bile önümde titriyor.
One one useless. <laughs> Yok da o çocuk kötü oynamıyor, iyi oynuyor. Güzel. Şimdi şöyle gidelim. Hmm, şöyle bir alalım. Görüş ver bakayım bana Van Van'ın şey. Ulan sadece bir kere aldı ya. <clears throat> Lan git çocuğu kes. Ha? Herhalde bırakacak sandım bir an. Sen burada da almışsındır.
Zayıf olan herkes kan İçinde boğulmalı.
Selam. Gel. <laughs> Gel. Gel. <clears throat> Oğlum o Fanny biz de oynuyoruz kankam. Aslanlarım beni nasıl hemen koruyorlar. Böyle takımın canını yiyeyim ya. Şu bir kuleye vurabilir miyiz arkadaşlar? Kule hiç kalmadı bize ama. Zaten Tigre'nin fiskesi yok. Az önce attı. Vay Layla'ya bak. Şey Van Van'a bak. Tek başına Lord aldı ya la. Öldü aynen. <laughs> Fanny muhtemelen buff'ına gitmiştir yine. Biz yine bir orayı bir yoklayalım. <laughs> Çocuk var ya şu an kudurdu kudurdu. Kudurdu şu an ya. Bir tane küfür etti, inşallah o küfürü sansürlemeyi unutmam da. <laughs> Şöyle biraz kan alalım.
Adımı ağzına almaya cüret edenler hazırlıyor.
Kan istiyorum. Kan. Şöyle biraz. <clears throat>
Suların en yücesi için feda edebileceğim
Oğlum dur la, sal. Ha. Kardeşim gel bakayım sen böyle. <clears throat> La oğlum ha, bir an ruhumu geri attı sandım. Benim de ruhum daha <laughs> gelmesine vardı diyecektim de. Bedenim gitmemiş daha.
Kafayı.
Ya güzel. <laughs> Evet daha iki üç gün önce Hanzo atma ama bu içerik biraz farklı. Çocuğa sadece bir kere buff aldırdım. <laughs> İşte son pikten aldı çocuk. Aa, kimsede stun yok, C C yok, bilmem ne yok falan dedi. Çekti ama bizimkiler de zeki çıktı, bastılar. Akşam kanalda. <laughs> Üzüldüm agam. Kusura bakmayın. Umarım keyif almışsınız. yüzde yirmi al, yüzde yirmi beş, kırk dokuz K hasarla oynamışız. Biraz da hastayım. iki üç gündür video o yüzden gelmiyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. <laughs> Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.